Evet Gamze, tam 20 yıldır komada olan Abdullah Bey 2 hafta önce gözlerini açtı ve bugün taburcu oluyor.
Parayı nasıl ödeyeceğiz? 20 yıl oldu diyorlar.
Baban hastane parasını soruyor.
Baba artık para yok. Hastane ücretsiz. Kalkın babam yok.
411 ev kaosa daldı.
Sürecin en büyük kurbanları başörtülü üniversite öğrencileri ve İmam Hatip liseliler oldu.
Baba ne yapıyorsun burada?
Tankeri bekliyorum.
Ne tankeri?
Su tankeri.
Ne suyu baba Allah aşkına?
Oğlum sırada yer kapmasak olmaz. Tanker gelir gelmez su bitiyor. Tankeri yarım gönderiyorlar zaten.
Baba kudeş terazi be. Tanker idi neman. Kaniya mete. Ava me kut nakın. Vere malebzeke. Bibini.
Oğlum sen ne yapıyorsun? Biri duyar başını belaya sokacaksın.
Ha güzel babam. Geçti bitti o devir. Bu bidona aldığın kömürlük var ya. Hepsi orada kaldı.
Zeynep ne zaman gelecek hiç aradı mı?
Annem geldi.
Demek yerli ha? Biz yaptık yani.
Evet, biz yaptık baba. Hava atmak gibi olmaz ama şu gördüğün ekranların sistemini senin damadın tasarladı.
Aman oğlum muazzallah. Benzini tam doldurun. Zamanında devrime yaptıkları gibi kararlamasınlar bunu da.
Benzin yok bunda baba.
Mazotlu mu?
Yok baba, bu elektrikli.
Nasıl yani? Motoru yok mu bunun?
Var ama elektrikli motor.
Yok daha neler, inanmıyorum. Aç kaputu bakacağım.